Merhaba arkadaşlar, neden video gelmediğini öğrenmek için izleyin. Adam kaçtı bak.
Salih PvP AS'de.
Aynen.
Diğerini de ben kovaladım. Şeydi diğer. Helal.
Kestim lan. Ana bebeğin iki vuruşu kalbi kalmış.
Aa demir.
Ana vuramıyorum.
Atlamayacağım ben söyleyeyim.
Audio Jungle.
Ben de atlamam dangalak. <gasps> Ben atladım.
Ben de öldüm. Aynı yere düştük.
Ana vurdum da düşmedi ya.
Ben dalıyorum adama ya. Aa lava düştüm.
Gerizekalı.
Altı elma yedim. Ölmezsin bismillah. Her türlü öldüm.
Ben de düştüm.
<laughs>
Fuck you. Hadi. Ana gel. Gel. Ana hayır. Beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Like ve abone yorum benim için çok önemli. Ne olur abone olun. Bu video noobluklarımızı, trollerimizi ve proluklarımızı gösteriyordu. Ve bu yüzden video gelmiyordu. İnşallah artık kazanabiliriz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.